aramızdaki irtibatı, aramızdaki kardeşliği, aramızdaki muhabbeti, aramızdaki irtibatı paramparça etmişler. Kimisi ayrı bir alem düşünmüş, kimisi keyfini, kimisi zevkini, kimisi ticaretini, kimisi menfaatini, İslam arada kaybolmuş, İslam'ın sıfatı, özelliği aradan çekilip gitmiş. Ortaya kupkuru bir kalabalık kalmıştır. Perişan <laughs> bir topluluk kalmıştır. Bunu yenmek lazımdır yıktılar. Söz açılmışken yıkmak ile yapmak arasındaki farkı belirten Mehmet Akif Ersoy'un, Erhum'un, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bu konudaki düşüncesini de aktarmadan geçmeyeyim. Öyle diyor sabahatında, yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Bunu en sulfa herifler de emin ol gecerir. Yıkmak insanlara bir üstünlük vermez diyor. Yıkmak insanlara kıymet mi verir? Yıkıcılık tamamen kıymetli bir hadisedir. Bunu en perişan adamlar da yapar. Yıkıcılığı herkes yapar. Yıkmak çok kolaydır. Yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Bunu en sulfa herifler de emin ol geceriz. Sadece gösteriver işte budur kubbe diye iki ırgatla iner koca Süleymaniye. Sen diyor iki tane ameleye, ırgata Süleymaniye camisinin kubbesini göster. Gidin şu kubbeyi yıkın de iki tane ırgat hemen kubbeyi yıkar diyor. Saadeten gösteriver işte budur kubbe diye iki ırgatla iner koca Süleymaniye. Ama gel bir de kaldıralım. Dendi mi heyhat o zaman bir Süleyman lazım yeniden, bir de Mimar Sinan diyor. Yıkmak kolaydı kardeşim. Yıktılar, her şeyi yıktılar. Bütün irtibatımızı mahvettiler. Ne kadar bir vukuat olmasın da ne olursa olsun diyor Müslüman. Geleceğini düşünmüyor, ne olacağım demiyor. İslami menfaatini arıyor Müslüman. Akşama kadar bir vukuat olmasın da ne olursa olsun diyor Müslüman. Geleceğini düşünmüyor, ne olacağım demiyor. İslamiyet ne olacak demiyor, memleket ne olacak demiyor. Siyasi çekişmeler rezil etmiş milleti. Parti, pırtı, top partiler Müslümanı Müslümana vallahi düşman etmiş bulunuyor. Müslümanı hayata düşman etmiş bulunuyor. Avrupa particilik yoluyla kardeşi kardeşler kardeşe, karıyı kocasına, talebeyi hocasına vallahi düşman etmiş bulunuyor. Günlüğü bütünlüğümüz mahvolmuştur. Dini bütünlüğümüz mahvolmuştur. Kültür bütünlüğümüz mahvolmuştur. İslami bütünlüğümüz mahvolmuştur. Müslüman en korkunç bir tecavüz karşısında bile ne me lazım Allah belasını versin diyor, diyor ve geçip gidiyor dinle sahip olmuyor Müslüman. Sindirilmiş, korkutulmuş, ürkütülmüş, dünyaya kaptırılmış, eşyaya bağlanmış, ruhunda, vicdanında yararak kılıcı bir topluluk bu toplu. Yıkılmış her şey. Müslüman kendine gelmelidir. Müslüman, yediğini içtiğini helal ettirmelidir. Allah'a hesap vereceğini unutmamalıdır. Neden Müslüman olduğunun şuurunu tacımalıdır? Sen neden Müslümansın da Yahudi değilsin? Yahudi, kendi dinine sahiptir. İsrail'e sahiptir. Kudüs'e sahiptir. Mescid-i Asya'ya sahiptir. Kavgasına sahiptir. Bursa'sına sahiptir. Sen, niye sahip sen ne dinle zayıfdeysin? Sen ne dünyada? Hristiyan kopasına, patriğine, İnciline, kilisesine, her şeyine sahiptir de sen ne zayıfdeysin? Niçin Müslümansın? Niçin Muhammed'in ümmetisin? Neye geldin camiye? Neye geldin namaza? İslam'a sahip çıkmayacaksın da, Müslümanlığa sahip çıkmayacaksın da, dinine, sahip çıkmayacaksın da, davana, dünyana sahip çıkmayacaksın da, ne duruyorsun dünyada? Efendiler, her şeyden önce bir ruh taşımak lazım. Ruh ve vicdan taşımak lazım. Yeri gelmişken yine İstiklal şairimiz Mehmet Akif'ten bir kükreisi ifade edeyim. Milletine milletin evladı da bangır bangır durma. Hürriye kaldım diye sen Türk'ü çağır. Mehmet Akif söylüyor. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla ölemem. Gelenin keyfi için teşmişe kalkıp söylemem bir ecdadıma saldırdı mı yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Yumuşak huyluysam, kim dedi uysal koyunum, sesini belki fakat çekmeye gelmez boynum. Ben ezelden beridir aşıkım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Kanayan bir yara gördün mü, yanar sağ ciğerim, onu dindirmek için kan ciğerim, tipte Adam aldırmada geç git, diyemem aldırırım, çiğnerim çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu, irticağın şu sizin lehçede manası bu mu? Müslümanlık nerede bizden, geçmiş insanlık bile, alem aldatmaksa maksat aldanan yok nafile. Allah Allah kaç hakiki Müslüman gördümse hep maskerdedir. Müslümanlık dinlemem ama galiba göklerdedir diyor böyle hakim. Galiba göklerdedir. Sen Müslümanlığı mı kardeşim? Ne lazım diyen Müslüman değildir vallahi. Deminle söylüyorum. Ne me lazım diyen Müslüman olur mu? Bana dokunmayan yılan din yaşasın diye Müslüman olur mu? Bak bana dokunmayan yılan din yaşasın felsefesinin sonunda öyle bir rezalet, öyle bir perişanlık ki artık anarşi yılanı herkesi sokup mahvediyor. Hürriyetler kısıtlandı, zürriyetler elden çıktı, mülkiyetler kısıtlandı. Her şeyi görüyorsunuz gözünüzle. İşte efendiler, Müslüman sorumlu insandır, Müslüman kuru kalabalık değildir, Müslüman öptek korkak değildir, Müslüman sıkkı emellerin peşinde koşmaz, uyvi gayelerin sahibidir Müslüman.